Heh tamam, seni nerede bulacağım biliyordum zaten. Ne yaptın? Var mı bir gelişme? Fırtına koptu gidiyor. Ne haber lan?
Var abi var. Dün gittim Handelere. Hüseyin Bey silah çekti. Zümrüt Hanım da kovaladı gönderdi. Görüşemedik. Ya bu işte bir iş var ama ben çözeceğim.
Vallahi ya bu Hande'ye nasıl güveneceğiz ya? Ben bilmiyorum ya.
Abi bak Hande'nin bana telefonda söylemek istediği bir şey vardı. Seni öldürmek isteyen kişi Cesur'du dedi. Ya ben sana bunu ispat ederim dedi. Cesur aslında kim biliyor musun dedi. Sonra telefon kapandı.
Şimdi ben evin etrafına adamlar yerleştirdim. Tamam, içim rahat olsun. Kuş uçurtmayacağım.
Eyvallah abi eyvallah ama yani bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok.
Oğlum orası öyle.
Sevdiklerimize dokunmasınlar da.
Oğlum şöyle bir durum var. Ben bu Yaman'a da çok güvenmiyorum bak. Hande de yüz vermiyor ona. Gerçi sen nefes aldığın sürece o kız ona yüz vermez. Orası başka.
Bilmiyorum abi. Ben Yaman'ın bana zarar vereceğine inanmıyorum.
Tamam git o zaman bağrına bas ya. Sarıl kardeşine. Oğlum sen herkesi kendin kadar günahsız zannetme. Bak ben bu herifin peşine düştüm. Kimlerle düşüp kalktığını gördüm oğlum.
Kimlerle düşüp kalkıyormuş.
Oğlum sen kayboldun lan. Ben bunu takip ettim. Bu böyle yıkıntı döküntü bir mekana gitti tamam mı? Ya içeride bir tipler var, heriflerin yüzüne tükürmez. Pislik herifler. Herifleri araştırdım, heriflerde her yol var. Kaçakçılık, uyuşturucu, sınırdan adam kaçırma. Pisliğe batmış anladın mı? Ya bak bu dünkü Seyis'in oğlu Sümüklü Yaman değil bu. Tamam mı? Herkes unutur, ben unutmam. Şimdiye kadar neyini gördük? Gerçi bir faydası var bak. Bir faydası var. Yani onun sayesinde Ayşe ile tanıştın.
Vallahi doğru söylüyorsun ha. Ama biz ne yaptık? Ayşe'yi bugün yalnız bıraktık. Hadi abi gidelim de şu adamlarla konuşalım.
Hı hı, gidelim hadi. Manyak mısın lan sen? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya?
Ya ne demek manyak mısın abi? Gideceğiz, konuşacağız heriflerle, para teklif edeceğiz. Düşmanımız kim öğrenmeyelim mi, bilmeyelim mi? Elimiz kolumuz bağlı mı duralım? Allah Allah.
Dur bir kilitlendim, kilitlendim dur. Dur bir iki dakika düşüneyim, kafa durdu bak. Bak kafa durdu. İki dakika düşüneyim, bana bir izin ver.
Hadi sen düşün, ben de Ayşe'yi arayayım. Şöyle ötede düşün.
Sabah yüzünü göremedim, konuşamadık ya, özledim. Ne yapıyorsun? Uyuyor musun hala?
Şu an neredeyim tahmin et.
Neredesin?
Kafeye geldim. <laughs> Başladım hazırlıklara. Ya bir sürü şey aldım, çiçekler aldım. <laughs> Süsleyeceğim şimdi etrafı. Daha yerleri sileceğim, masaları sileceğim. E, gelenler için ikramlık bir şeyler hazırlamam lazım. <laughs> Bir sürü işim var Ferit, çok işim var.
Tamam tamam merak etme. Benim de bir iki işim var. Hemen halledip geliyorum yardıma.
Çabuk gel ne olur.
Çabuk gelirim. Ama çok özlediysen çabuk gelirim.
Özledim evet.
Hmm. Sanki az özlemiş gibisin ya. Az özlediysen işim uzar, ben sana söyleyeyim.
Hayır, çok özledim.
Ben de çok özledim. İşimi halledip hemen geleceğim. Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin. Abi hadi. Oğlum.
Kalp Yarası A T V'de.